Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu 25 yıl önce aldığım yer sofrasıyla başlayalım. Bunu çok az kullandım. Çünkü masada yendiği için fazla gerek duyulmadı. Şimdi bu ayaklarını çıkartmayla başlayalım. Önceliğimiz çocukları okutmak olduğu için bu işlerimiz birikmiş oldu. Şu anda da düğün hazırlıklarımız var. Şimdi bunlara başladık. Şöyle çıkartalım. İnternetten 70 santimlik bu ayakları getirttirdik. Katlayıp kaldırabilmek amaçlı bu şekilde yerleştirdik ve monteledik. Ayaklar dışarıya doğru açıldığı için masamızın boyu hem kısa oldu, sandalye koyma alanı da çok az kalmış oldu. Tekrar şarjlı matkapla çıkarttık ve ortaya geldik. 4'er santim aralık koyarak bu şekilde monteledik. Benim masam sürekli balkonda kalacağı için sorun olmayacak. Fakat sizler böyle bir şey düşünüyorsanız kapatıp kaldırabilmek için bu ayaklardan alabilirsiniz. Biz internette yorumlarda bu ayakların iyi olmadığını görmüştük. Onun için bunları aldık. Sonra ben züccaciye satılan birkaç yerde de aynı ayaklardan gördüm. Dilediğiniz yerden alabilirsiniz. Şöyle masamızı bu şekilde değerlendirmiş olduk. Sandalyelerimiz, çeyizde alınan sandalyelerim. Oturduğumuz evler biraz dar olduğu için duvara dayamak zorunda kalıyordum. Gördüğünüz gibi bu arka kısımları çizildi. Diğer yerler taze duruyor fakat buralar kötü bir görünüm oluyor. Şimdi bunlara eşim vernik almıştı. Onunla vernikle kapatacağız. Verniğimiz, fırçamız, şöyle silmek için bezimiz ve eldiven ve çok kötü koktuğu için ben ağzımı çok büyük bir tülbentle kapattım. İyice karıştırıyorum. Nisan ayındayız. Hava çok soğuk. Balkonda bu işleri yapıyorum. Camları açtım. Şöyle sandalyemizin tozlarını siliyoruz.
Fayanslara dökülmesin diye şöyle bir naylon serdim, üzerine alıyorum. Bildiğiniz gibi her şey çok pahalı. Atmadan ve vermeden önce iyice düşünelim. Ben bu sandalyeleri bir katını sürdükten sonra iyice kurudu. Tekrar bir kat daha sürdüm ve sandalyelerimizi kurtarmış olduk. Eşim rengini tam tutturamamış, biraz kırmızı oldu fakat ileride tekrar yapabiliriz. İkinci katı da sürdükten sonra ayaklarına şöyle köpükleri koydum, kurutmaya bıraktım. Gördüğünüz gibi sandalyelerimiz yenilenmiş oldu. Tekerlekli, fayanslı sehpamız, bu da bizim işimizi çok görüyor. Şöyle ben üzerine örtüyle kapatarak buraları kapattım. Fakat şimdi bunu da elimize aldık, düzelteceğiz. Buralar su veya çocukların uğraşmasıyla böyle kabarıp kalkmıştı. Ben de örtüyle kapatıyordum. Şimdi bunları şöyle bıçakla ayırıyorum. Birazcık bazı yerler kolay oldu, bazı yerler biraz zorladı. Fakat bunun da sonu çok güzel oldu. Şöyle kaldırıp çıkartıyoruz. Bildiğiniz gibi emeksiz yemek olmuyor. Bu ayak kısmı daha önceden hasarlanmıştı. Tekerlekler çıkınca burası bu şekilde oyuk olarak kaldı. Eşim de bu üzerine tahta parçasını çakarak sağlamlaştırdı. Eskisinden daha sağlam oldu. Ayaklarda oluşan bu suntaların oyuk yerlerini ilk önce evde bulunan şeffaf silikonla doldurduk. Sonra üzerine mat bir silikon aldık. Onunla da düzelttik. Sonra onu da vernikle güzelce vernikleyerek güzel bir görünüm elde ettik. Fakat aklınızda bulunsun, bu yandaki sunta olan yerler biraz verniği çok çekti. Buraları daha önce bir astarla kapatırsanız daha az vernik çekecektir. Bu masamızın ayaklarının boyası da gitmişti. Bunları da bu şekilde vernikledik. Mutfağımızda bulunan dolabımızın kulplarını bu şekilde boyadım. Şöyle boyamızı gösterelim.
Dolabı da bu beyaz boya ile boyadım. Dolabımızın da boyası gitmişti. Biraz çirkin duruyordu fakat gördüğünüz gibi dolabımız da yenilenmiş oldu. Bunu da atılmaktan kurtarmış olduk. Her şeyin bir çaresi var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.